Merhaba arkadaşlar. Aracımız BMC Pro 827. Sınavdan önce aracın içine bindikten hemen sonra size içle ilgili sorular soruyorlar. Bu sorular göstergelerden başlıyor. İlk göstergemiz imdat basınç göstergesi, ön arka hava tanklarının basınç göstergesi, yakıt göstergesi, kilometre hız, devir saati, yağ basınç göstergesi ve hararet göstergesi. Sinyal kolu, korna, farlar buradan yakılıyor. Şu şekilde bir park lambaları, ikinci kademe ise kısa farlarımız. Uzunlar bu kolun üstünde, aşağı doğru ittiğimiz zaman uzunlar yanar. Farlarımızı kapadık. Bu tarafta, bu kolda ise silecek ve cam suyumuz var. Yukarı kademe otomatik olarak silecekler çalışır. Cam suyu. Düğmelerimizde ise ilk düğmemiz sol tarafın cam otomatiği. İç aydınlatmalarımız üst taraf. Evet. Dörtlü flaşörümüz. Geri giderken kullanıyoruz bunları. L park ve paralel parkta kullanıyoruz. Sileceklere burada ekstra bir düğmemiz var. Ayna ısıtmalarımız. Ön sis, arka sis. Korna değiştirmemiz düğmemiz. İşte şehir içinde dıt kornamız. Otoyollarda havalı kornayı kullanabiliriz. ASR düğmemiz ve sağ tarafın cam düğmesi. Kaloriferimiz. Viteslere gelecek olursak vitesler 4 ağır 4 seri çarpma vitesimiz var burada. Sol tarafa yatırdığınız zaman ağır vites, sağ tarafa yatırdığımız zaman seri vites. Ağırda nelerimiz var? 1, 2, 3 ve 4. vites. Bir de geri vitesimiz de burada. Seri aldığınız zaman ise 5, 6, 7, 8. Toplamda sorarlar kaç vites diye bu araç. 4 ağır 4 seri 8. Bir de gerisi var, 9 vites diyeceksiniz. İmdat kolumuz burada. Başka bir şey sormuyorlar arkadaşlar. Sınavda başarılar dilerim.